Niye senden kovan?
Yok şimdi.
O nereye?
Tüyleri ne yapmış? Ah şeyin önüne bir kıstırmış tavuğu, ne kıstırdıysa.
Selma o nereye gitti yayılıma?
Gelir o da.
Gelir o akşama çıkar.
Süper babaanne. Benim bebekleri giydi. Onlar mı giydi? Cemberlerini atmış. Cemberi bilmem.
Elimden pırtı veriyor.
Yok kadife basma.
Bu tabi bakar diyor. Bak bak.
He. O 250 liralıdan ayrı o basmalar.
Ayacak diyor.
250'ye de diyor yapın diyor ha. Birer milyar veriyor herkes ya. Biz de 30'ar bebek verdik ha. O 250'liğin yerine de yapın. 125'i çıkın diyor. 125 liralık da bebek yapın diyor ha.
Tamam canım, fark etmez.
Yarın gideceğim.
Kim çıkıyormuş? Güzel. Hı? Güzel.
Gülcan çıkıyor.
Benim çıkmıyor.
Onlar kendileri dilekçe yazmayacak mı?
Oradan ta nereden nereye geleceğim? Hı?
Onlar kendileri dilekçe yazıp sana kağıt, sen onlara kağıt vermeyeceksin.
Ben de şey de var, onları da muhasebeci verdi, bunları da.
Ötekileri diyorum. Ötekileri şeyle
İpini değneğine dövsen yine çıkmaz.
beni anam diyorsam yine kuş etmez. Çıkmaz diyorum.
Vallahi şimdi sırası değil hadi.
Adam hemen veriyor paralarını onlar.
Üşüyor. Güneşe varsan yanıyor.
Güneş mi?
Bu da geçiyor değil mi? Masanın bir kısmı boş, o da onu geçiyor.
Kadir Has'a gideceğim. Kadir Has'tan ta giderse gitsin.
Ben gidemem kazalara.
Niye ben gidemiyor muyum?
Gece kaza ben gidemiyorum. Niye?
İşim yoksa ne oluyor? İş varsa gider.
Bu bebeğin tarihi 60-70 seneye dayanıyor. Bu bebeği daha önceden bir Hanife nene kızına bir bebek yapmış oynasın diye. Bizim burası da turistlik olduğu için o zamanlarda turist geliyormuş, az buçuk, öyle çok değil ama elinden bebeği alır çocuğun, eline para verir. Çocuk tabii ki parayı bilmiyor da annesine der, benim bebeğimi aldı birisi, bana para verdi. Annesi de merak eder kimimiş bu diye, bakar bir turist imiş. Kızım ben sana yine yaparım, ağlama der. Yapar, öylelikle devam eder. Onlardan görür, komşular yapar. Köyümüzün geçim kaynağı oldu. Yani herkes bu şeyden ekmek yedi, çocuklarını okutan oldu. Bize bu fırsatı veren Sayın saygıdeğer valimize, sayın kaymakamımıza, emeğe geçen tüm kooperatif koordinasyonlarına, herkese teşekkür ediyoruz. Böyle bir bizim için fırsat verdiler. Biz de bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyoruz. İnşallah da çok güzel gidiyor. Gidecek de, buna inanıyorum. Daha birbirlerine bağlandılar. Yani hep birlik oldular. Bebek yaptılar. Yani çalışmak biraz daha ilerledi. Böyle bir imkanı değerlendirsinler derim yani. Çok bir güzel bir imkan. Kadınlarımıza her şey yakışır. Çalışsınlar. Öyle diyorum. <laughs>
Yanımızda olsan herkes ağzına bakıyor gibi gelirdi, daha fazla heyecanlanırdın.
Heyecanlanmadım. Heyecan hiç yok da dediğini unutuyorum. Bir de dudaklarım kuruyor verdi sanki.
Oluyor oluyor. Ne kadar da sen.